Dostlarım hello, hastayım ama buradayım. Görüyorsunuz halimi gerçekten, yani umarım belli olmuyordur. Bugün hem birlikte hazırlanacağız. İlk defa bu kanalda birlikte hazırlanacağız. Aşırı heyecanlıyım. Hem de Kimler Geldi Kimler Geçti dizisini konuşacağız. Ex'ten Next olur mu? Tabii ki de olmaz. Love bombing, aldatılmak. Bunların hepsini konuşalım istiyorum. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysan şuradan şuradan bir yerden abone olursan çok sevinirim. Bu arada diziyi izlemeyenler hemen kapatsın çünkü diziyi ayrıntılı bir şekilde böyle konuşalım istiyorum. Yani fazlasıyla spoiler içerir. Dizi ilk çıktığı gün izledim. Ertesi gün bitirdim. Ben böyle çerezlik dizileri çok seviyorum. Günümüz ilişkilerini konu almış dizi. Öncelikle dizi benim görsel algıma çok uyan bir dizi. Hani herkes çok güzel, herkes çok yakışıklı ve hani gösterişli bir hayat. O yüzden görsel algınıza çok hitap edeceğini düşünüyorum ki zaten Serenay var. Bu arada izleyenler için diyorum yine Serenay'ın saçını aşırı eleştirmişler yani. Bence ben çok yakıştırdım ve hani evet o kabarıklığına ben de başlarda bir takıldım falan ama aile çekimi de olduğu için aynı zamanda galiba saçını kestirmemiş. Bence o kadar takılacak bir şey var mıydı bilemedim açıkçası. Şimdi dizi bir partide başlıyor. Zaten göreceksiniz dizinin yarısından fazlası parti, davet falan. Ve başrolümüz Leyla Taylan yani Serenay Sarıkaya ve Metin Akdülger Ömer. Sevgililer, 7 yıllık bir ilişki ve Ömer Leyla'yı aldatıyor. Hem de 7 yıllık bir ilişkide arkadaşlar. Düşünün. Tekrar bir Medcezir izlemiş olduk. Çünkü hani tekrar bir Mira Orkun görüyoruz. Yine Orkun da Mira'yı aldatmıştı. Yani Orkunlar ölmez, şekil değiştirir arkadaşlar. <laughs> Sonrasında Şeyyaz diye biriyle tanışıyor. Yani Feyyaz. İşte Leyla ona Şeyyaz diye sesleniyor falan filan. Neyse sonra Çeşme'de tanışıyorlar. İstanbul'a geliyor falan derken ilk defa first date'e çıkıyorlar. Ömer orada taşınıyor falan. Hep gördüğümüz bir arkadaş ortamı var bu arada. Hep beraberler. Hep bir göt göte durumu var. <laughs> Gerçekten öyleler bu arada hani. Herkesin o istediği kızlı erkekli arkadaş grubu ama tabii ki de hep boku çıkar ya, onların da çıkıyor bu arada. Neyse işte sonra Leyla şıkır şıkır giyiniyor falan. First date'e gidiyor Feyyaz'ın yanına. Yani Şeyyaz'ın yanına ve Feyyaz'ımız şef çıkıyor ve çok güzel yemekler falan yapıyor işte, gayet etkileyici. Ne yapıyorlar tabii ilk date'ten yatak yani olur mu hiç acaba? Olmaz. Ertesi gün tabii Feyyaz kayboluyor yani. Hem yemeklerin tadına bakıyor hem Feyyaz'ın tadına bakıyor Leyla ama ertesi gün yok. Yani ghost oluyor adam. Adam yok. 7 yıllık bir ilişkiden sonra tabii Leyla şok yani. Bu şeye benzemiş. Hani uzun ve düzenli ilişkiden sonra ilk defa first date'e falan çıkıyorsun ya, böyle şey oluyorsun abi. Abi bu olay böyle mi işliyor? Ya da işte biriyle mesajlaşıyorsun falan. İşte onun her şeyini öğrenmeye çalışıyorsun. Bence o süreç çok zor bu arada. Yeni insanlar tanımak falan. Leyla da zaten hiçbir şekilde hani o dinlenme sürecini atlatmadan direkt böyle date'lere falan başlıyor. Ve şimdi hazır mısınız bu arada? Ömer gidiyor 7 yıllık ilişkisine Leyla'yı aldatıyor ve bir günlük o kızla sevgili oluyor.
Deccal Ömer. Evet, tam olarak bu. Bence bir kombin takı takana kadar ve allık sürene kadar tamamlanmamıştır ve devam edelim. Şimdi Leyla Taylan yeni aldatılmış taze çıtır kızımız ve Ömer, Deccal Ömer boynuz takan ve bir de Feyyaz var. Toksik erkek, böyle ghostluyor falan. Neyse. Bir de şimdi üçüncü karakterimiz devreye giriyor. Cem Murathan karakteri. Bence zaten Cem Murathan'ı inanılmaz çekici bir karakter yapmışlar. Zengin, esrarengiz bir karakter bu Cem Murathan da kim? Tuğba ile Cem Murathan'ın boşanma davasında işte Tuğba'nın vekili, avukat Leyla Taylan. Zaten bu arkadaş grubumuzun hepsi birer avukat. Yani avukatların hayatı böyle mi oluyor? Avukatlar lütfen. Böyle bir hayatımız yani. Lütfen bunu konuşalım be. İşte avukat Leyla Taylan gidiyor Tuğba'nın evine falan. Derken Cem Murathan'la tanışıyor ve hani Cem Murathan inanılmaz bir adam yani. Hani Tuğba'nın da bahsettiğine göre hani adam çok kötü bir adam yani. Ve hani 3 evlilik yapmış zaten. Baktığınız zaman hani 3 evlilik yapan bir insan ne kadar iyi bir adam olabilir? Hani algısı açıkçası bende de var yani. Tuğba aşık bir kadın baktığın zaman. Leyla Cem Murathan'ı yakından tanıyor falan. Adam inanılmaz çekici. Bu arada dizinin başından beri aralarında inanılmaz bir çekim var. Bence güzel bir ikili seçmişler. Ben öyle düşünüyorum. Sonrasında hani inanılmaz esrarengiz, işte duygusal, ince düşünceli bir adam. Bayağı da etkileniyor bu arada Leyla ve zaten çok belli etkilendiği hani halinden, tavrından ve bence Leyla'nın en büyük hatası şeydi bu arada, hani adam senden hoşlandığını söylüyor yani hani yine de emin olmuyor hani 3 tane evlilik geçirmiş falan, bir de ilk karısıyla yakın arkadaş. Bence de böyle bir şey olmaz sevgililikte ama belki bilmiyorum, evlendikten sonra belki öyle bir bağ oluyorsa olabilir. Ex olarak kalır mı hiç? Kalmaz. Gidiyor Leyla, diyor ki Ömer'e ben sensiz bir hayat düşünemiyorum, en azından arkadaş kalalım yani hani varlığını hayatımda hissedeyim diyor. Bence aşırı yanlış. Hem senin eski sevgilin hem de yeni ilişki bitmiş, yani her şey çok taze. Birinden birinin geri dönme olasılığı, yani hislerinin canlanma olasılığı çok yüksek ve ne olacak? Bakın bu ilişkilerde hep olur. O yüzden eski sevgililerinizle arkadaş kalamazsınız, kalmayın. Kendini safe hissetmediğinde, yani hani hiçbir erkekte güvenli hissetmediğinde falan sana daha tanıdık olana gideceksin ki Leyla da öyle yapıyor. Oraya da geleceğiz. Çok dağınık anlatıyorum büyük ihtimalle ama ilk defa böyle bir video çekiyorum. O yüzden sorry. Birazcık BB krem ama birazcık dizi ilerliyor falan derken Feyyaz yani Şeyyaz tekrar bir ortaya çıkıyor falan. Yani yine yok çocuk. Bence şunu anlamamız gerekiyor. Bütün erkeklerde ilişki kumaşı yoktur. O yüzden ikinci bir şansı vermeyin yani. Zaten malzemelerini ilk seferden belli ediyorlar bunlar. Bazıları zaten baştan itibaren sana vaatler vermiyor. Mesela aynı oradaki Şeyyaz gibi. Yani hani ben şu an buradayım vibe'ı veriyor. Ben yarın olmayabilirim. Erkekler için <laughs> konuşuyorum ama hep böyle hater zannetmeyin beni.
Öyle değilim. Gerçekten değilim ama erkekler de az değil gerçekten. Diziyi gerçekten çok sevdim bu arada. O yüzden konuşmaktan çok keyif alıyorum. Şunu anlamamız gerekiyor. Hani ilişki dediğimiz şey bence öğretilen bir şey değil. Gerçekten insanın içinde olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Zaten hani ilişki isteyen bir insan ilişkide olması gerektiği gibi davranıyor. O yüzden hani birilerine bir şey öğretmeye çalışmayın ya da hani ikinci gelişinde şey demeyin. Bence bu sefer olması gerektiği gibi davranacak. Hayır, öyle bir şey yok. Çünkü adamın kumaşında yok yani. Hayır. Adamın malzemesinde yok. Yani kimsenin annesi babası değiliz. Kimseye ilişki de öğretemeyiz. O yüzden bazı insanlar sadece takılmalık yani. Bugün var yarın yok kafasıyla yaklaşmanız gerekir ki üzülmeyin. Evet, Leyla ve Cem Murathan'a gidelim. Leyla ve Cem Murathan işte Cem Murathan'la Tuğba boşanıyor. Sonra tabii Leyla ile böyle bir flörtleşmeler. Zaten baştan beri aralarında dediğim gibi yani inanılmaz güzel bir çekim var. Sonrasında işte boşandıktan sonra bir partide denk geliyorlar ve işte partide de bir saniye fırçamı alacağım. İşte partide de böyle bir dans sözü falan veriliyor ve orada da işte karakterlerden Esra'nın doğumu oluyor. Bunlar işte dediğim gibi hiç ayrılmayan bir arkadaş ortamı olduğu için hemen tabii hep birlikte koşuyorlar. Ve o ana geliyoruz, Cem Murathan'ın otelinin açılışı olacak. Bu arada dizideki herkes Cem Murathan'a çalışıyor. Hani o Toksik Feyyaz yani Şeyyaz. Cem Murathan'ın bir mekanında şef galiba. Leyla'nın eski sevgilisi Ömer, Deccal Ömer de Cem Murathan'ın otelinin mimarı. Cem Murathan otelinin açılışına geliyor falan. Leyla tabii tüm gözler üstünde kırmızı bir elbise giymiş. Bu arada ben elbiseyi aşırı beğendim ya. İnanılmaz, dediğim gibi zaten Serenay'ın aurası yeter galiba ama bence inanılmaz güzel olmuş yani. Çok beğendim. Bütün kombinlerini aşırı beğendim. Hepsi çok güzel olmuş. Allık ve daha çok allık demiştim kızlarım. Cem Murathan diyor ki bana bir dans sözüm vardı işte unutmamış. Ve sonrasında ilk öpüşme. Artık beklediğimiz an yani yeter ve işte Cem Murathan'la Leyla öpüşüyor. Sonra Ömer görüyor. Deccal Ömer. Sonra eve gitmiş ağlamış falan. Orası ayrı bir hikaye de. İşte eksler hep böyle sonradan üzülüyorlar. Kaybettiğin kadın da başkasıyla olunca neden üzülüyorsun artık? Zaten sen onunla birlikteyken aldatmışsın. Gerçekten çok büyük bir bencillik bence. Leyla'ya da işte arkadaşlarından telefon geliyor. Tabii Leyla eve kaçıyor. Sonra ne oluyor? Kapısı bir çalıyor. Hayallerinin erkeği, çocuklarının babası. Cem Murathan kapıda. Sonra tabii olanlar oluyor. Cem Murathan sabah ghost oluyor. Leyla bir uyanıyor. Cem Murathan yok. Leyla'nın acayip kalbi kırılıyor. Önce işte Toksik Feyyaz. Sonrasında esrarengiz adamımızın Leyla'ya yaklaşması ve tekrar ghost olması derken ne oluyor? Kendini hiçbir safe hissetmeme durumu ve ex'e geri dönüş. Maalesef. Hem kendini aldatmış hem de 7 yılını vermiş bir erkeğe geri dönüyor Leyla. Bence bu gerçekten yapılmayacak bir şey. Çünkü neden? Başkalarıyla deniyorsun falan, aslında olmadığı için ve çaresiz olduğun için sen ex'e dönüyorsun. Geç kalmadan bu videoyu bitirebilecek miyim acaba? Tabii bir kalp kırıklığı. Gerçekten inanılmaz bir kalp kırıklığı. Çünkü neden? Aldatılıyorsun ve sonraki deneyimlerin böyle. Ama zaten uzun ilişkiden sonra ne bekliyorsun ki yani? Sonrasında 1,5 yıllık bir ilişki yaşıyorlar. Tekrar Ömer'le, düşünün. 7 yılın üstüne 1,5 yıl, yani neredeyse 9 yıllık bir ilişki yaşıyorlar ve Ömer evlenme teklif ediyor. Artık kaçırır mı yani? Bir kere zaten ayrılmışlar falan derken işte Ömer yeni bir eve çıkıyor, evlenme teklifi ediliyor falan. Neyse tam evlenecekler falan derken Leyla bir gün Buddy'yi alıyor. Buddy dediğimizde biliyorsunuz onların evladı, köpeği yani. Araba çarpıyor ve biliyorsunuz Ömer'in aldattığı kız bunların veterineriymiş. Yani düşün ki aldatılıyorsun ve aldattığı kişi Ömer'in baştan beri hayatında olan biri yani. Sonrasında işte şey yapıyor, Leyla'yı tebrik ediyor işte evleniyor musunuz falan diye. Çünkü 3 gün sonra düğünleri var. 3 gün sonra, bir hafta sonra mı ne? Düğünleri var işte, sonra o kızla oturuyorlar, dertleşiyorlar. Düşünsen sevgilinin seni aldattığı kızla otur, bira iç. Kızın kafası geliyor artık, çakır oluyor. Artık çakır da geçiyor, sarhoş oldu yani kız ve ağzından birer birer dökülüyor. Neymiş? 1,5 yıl içinde bunlar hani ayrılıyor, aldatıyor Ömer onu ve 1,5 yıl beraberler ve bu 1,5 yıl içinde de onu aldatmış yani. Diğer kız hani hep bir cepte tutma durumu. Leyla ile evlenecek, diğer kız da cepte. Leyla şok. Buradan da ne çıkarıyoruz? Yani arkadaşlar aldatan bir daha aldatır yani, huylu huyundan vazgeçmez tabii ki de. Seni aldatan bir erkeği nasıl affedebiliyorsun yani? Hani diğer erkekler kötü denk gelmiş olabilir ayrıldıktan sonra ama olur mu? Aldatan bir daha aldatır çünkü neden? Kendi kişisel gelişimini tamamlamamış. Kesinlikle. Kendi öz saygısını yitirmiş. <laughs> Kimseye laf sokmuyorum buradan. Bir maskara sürüp geliyorum. Bu arada bu maskaramı çok beğeniyorum. Yani uygun fiyatlı bir şey almak isterseniz birazcık saçlarımın uçlarına yağ sürüyorum. Deccal Ömer'e bakar mısınız? Yani sen kızı 7 yıllık ilişkide aldat, sonra 1,5 yıl barış, bir daha yapmazsın diye düşünsün kız ve sen 1,5 yıl içinde yine onu aldat. Ve bir de şuna değineceğim. Bence dizinin en önemli yeri bence Leyla'ya şey diyor, hani aldatma bahanesi olarak diyor ki çok mutsuzdum ve diyor sen hep ben diyorsun. Bir kere bir erkek arkadaşımla şöyle bir diyalog olmuştu. Size onu söyleyeceğim. Şey demiştim işte, bir arkadaşım aldatılmıştı. İşte anlatmıştım işte şöyle aldatmış, böyle aldatmış. Allah belasını versin falan demiştim. Demişti ki neden aldatmış ama onu sormak lazım. Zaten o gün ondan olmayacağını anlamıştım bu arada böyle bir soru sorduğu için. İşte bekarlığa vedanın olacağı gün ne oluyor? Deccal Ömer'imiz yine o kızla vedalaşıyor. Son bir vedalaşma oluyor ve yani son bir vedalaşma sanarsın da değildir yani. Tabii orada Sarp görüyor. Sarp da yine bunların arkadaş ortamlarından biri ama Sarp'ta şöyle bir şeye dikkat ediyoruz. Bence siz de dikkat etmişsinizdir. Hani ilk baştan beri bir Leyla'nın işte kiminle buluşacağını, ne yapacağına bir fazla merak. Ben zaten Sarp'ın Leyla'ya olan ilgisini anlamıştım. Çünkü neden? Zaten bence Netflix de burada birazcık Türk dizisine kaymış. Şöyle olur ya, hep başrole herkes aşık olur. Burada da öyle bir durum var abi. Dostlarım makyajım bitti ve hemen çıkmam gerekiyor. O yüzden hemen anlatıyorum. İşte Sarp bunları görüyor. Leyla'ya bir video atıyor. Neyse orada kalsın. Olaylı bekarlığa veda gecesi bu arada. İşte Leyla da tabii içiyor içiyor, kafası güzel. Orada ben de biraz kopmuş olabilir işte.
Cem Murathan geliyor galiba hani ve Cem Murathan düğün zamanında burada olmayacağını falan söylemişti işte Leyla'ya. Cem Murathan mı gelmiş falan oluyor Leyla. Ve sonra Leyla hesap sormaya gidiyor çünkü hani beraber oldukları gecesinde yani gayet güzel olan şey sabah adam yok. Adam ghost oldu. O yüzden hani zaten eski sevgilisine falan döndü ve hani bence olanların şok etkisi de var. Hani aldatılmış falan, ne yapacağını bilemiyor galiba. Kafası karışık işte, kafası da güzelken ne yaptı? Cem Murathan'ın yanında aldı soluğu, bir hesap sormaya gitti. Bir uyanıyor Cem Murathan odasında, ben evleniyorum, her şeyi mahvettim falan diye uyanıyor. İşte o arada da şey oluyor, Ömer'in ailesi Leyla'yı görüyor. İşte Leyla koşa koşa arabaya biniyor, gidiyor işte düğün yerine falan. O arada bir de saçımı açalım görün. Perçem olan herkesin Bigo'yu kullanmasını tavsiye ederim. Şöyle bakın ha. Gayet güzel olacağından emindim ki güzel de oldu. Neyse devam edelim. Sonra düğün yerine geldik tabii. İşte orada Ömer damat tıraşı falan oluyor. Yüzsüz. Gerçekten yüzsüz yani. Kızı sen aldat aldat bir de evlen ya. Gerçekten. Neyse. Ona ayrı sinirleneceğim. Aldatan erkeklere ayrı sinirleneceğim. İşte Ömer'in ailesi de Leyla'yı görünce Cem Murathan'ın yanından çıktığını direkt bir arıyorlar. Leyla çok soğukkanlı bir karakter bu arada. Ben olsam dünyayı ayağa kaldırırdım falan. Bence çoğu insan da öyle yapar. Yani düğününden bir hafta önce aldatıldığını öğreniyorsun. Bir de aldatıldığını öğreniyorsun falan. Leyla düğün yerine geliyor. Öncelikle işte Sarp'la konuşuyorlar ve olaylar orada patlıyor. İşte Sarp'ın videosunu izliyor. Çünkü Sarp gecesinde video atmıştı ve işte ondan baştan beri çok hoşlandığını, işte aşık olduğunu falan ve işte Ömer'in onu hak etmediğini, bekarla veda gecesinde bile onu aldattığını söylüyor. Leyla yine çok soğukkanlı bir şekilde telefonu bırakıyor işte. Anneannesinin gelinliğini hep giymek istediği için de bence manidar olmuş bayağı yani. İşte gelinliğini giyiyor. Sonra hesap sormaya gelen Yüzsüz Ömer ve arkasından da işte Cem Murathan geliyor falan. Cem Murathan işte sen hiç konuşma falan, senin burada ne işin var falan gibi ayaklar yapıyor. Şerefsiz. Sonrasında çok soğukkanlı bir şekilde Leyla işte Ömer'in kulağına eğiliyor ve tarihi söylüyor. İşte o tarihte Ömer onu o kızla aldatmıştı falan. O tarihi söyleyince tabii Ömer anlıyor. Ama mesela hani orada bence şey yapması çok güzel bir şey. Yani Ömer'e söylüyor orada hani ben biliyorum hani aldatıyorsun beni diyor ama ortalığı ayağa kaldırmadı yani. Sen beni aldatıyorsun Allah belanı versin demedi. Öyle demeliydi ama ortalığı ayağa kaldırmalıydı bence. Kesinlikle öyle yapmalıydı. İşte Cem Murathan da diyor ki bu sefer diyor seni kaçırmayacağım diyor ve dizimiz burada bitiyor. Leyla gidiyor gelinliğiyle. Arkasında da badisi. Biliyorum dizi izleyenler işte birçok ayrıntıyı vermedim falan diyecekler ama aşırı acelem var şu an ve birazcık üstünkörü konuştuğumuzun farkındayım. Bu diziden neler çıkardım? Bence nasıl olmalıydı? Birazcık bunu konuşalım. Ben diziyi sevdim öncelikle. Çünkü hani zengin, şatafatlı bir hayat, partilerden partilere koşuyorlar. Evet, bir kalp kırıklığı söz konusu var ama bence burada da şey demeliyiz hani Leyla kendi değerini bilmeli mesela. Ve bence sonunda öğreniyor galiba. Yani gerçek hayatta Leyla gibi bir kadın hani çok güzel, çok başarılı ve hani Seni aldatan bir insana birincisi asla geri dönmemelisin. Çünkü neden? Senin değerini bilmemiş. Nasıl tekrar bilebilir ki senin değerini? Sen onun yanındayken, onu severken seni gözden çıkarıyor. Tekrar aynı duyguları nasıl hissedebilirsin? 7 yıllık bir ilişkide aldatmış seni zaten. Hani bir ömür, bence bir ömür geçirmişsin gibi bir şey. Yani bir evlilik gibi bir şey yani. O yüzden hani bence bu diziden çıkarmamız gereken şey gerçekten de seni aldatan bir insanı tekrar affetmemen gerekiyor. Ex'ten next olmaz gerçekten de. Çünkü neden? Denenmiş denenmiştir arkadaşlar. <laughs> Başkası girmedikçe araya denenebilir. Ben de böyle düşünüyorum. Ama bazı değişmeyen huylar da söz konusuysa yine ex'ten next olmaz arkadaşlar. Yine yani gerçekten öyle. Eğer yani ufak tefek şeylerse bir ilişkide bence zaten ayrılığa gitmez. Konu ayrılığa zaten gitmez ama zaten konu ayrılığa gidiyorsa demek ki artık iki kişinin de hani mücadele edemediği, çözemediği bir şey var ortada ki hani bir türlü halledilmiyor ve konu ayrılığa kadar gidiyor. Zaten bir insandan ayrılmaktan bahsediyorsan o insanı gözden çıkarmışsındır demek. O yüzden bence hiçbir koşulda ex'ten next olmaz. Dediğim gibi ama ufak tefek bir şeydir. Bir kere olmuştur falan gibi bir şey de barışılabilir. Öyle düşünüyorum. Ama birden fazla ayrılık varsa, özellikle üçüncü kişi varsa bu ilişkiden uzak durman gerekiyor. Daha çok kalbini kıracaktır yani ve hani yaptığı şey bir daha yapacaktır. Seni yine aldatır. Kesin aldatır bak. O yüzden uzak dur. Eski sevgiliyle bence arkadaş kalmak da çok kalp kırıcı bu arada. Ben öyle düşünüyorum. Nasıl eski sevgilinle arkadaş kalabilirsin ki? Hani onun çok güzel bir ilişkisi olduğunda, çok mutlu olduğunda vesaire. Özellikle böyle aldatılmayla biten bir ilişkide bu arada nefret bence her zaman yüklü olur hani. Gerçek hayatta kimsenin ben aldatılan bir kadın olarak ya da aldatılan bir erkek olarak o kişiyle arkadaş kalabileceğini düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlığını bile hak etmiyor ki. Seni aldatmış yani. Seni arkadaşı olarak görse zaten seni aldatmaz, sana dürüst olur yani. Bu ilişkide artık mutlu olmadığını söyler, hani yapamadığını, başkalarına gözü kaydığını fark ettiğini bile söyleyebilir. Bence gerçekten hani bir ilişkide en başta arkadaşlık ve hani seni arkadaş olarak görseydi seni aldatmazdı. O yüzden böyle bir ilişkide ex'ten next olmadığı gibi kesinlikle arkadaş da kalamazsın. Biraz ghostlamayı ve love bombing konuşalım istiyorum. Şimdi love bombing ben de yaşadım bu arada. Ghostlamayı da yaşadım yani. Hepsini yaşadım. Şöyle ki işte sana direkt jestlerle, çok güzel şeylerle gelen bir insansa zaten seni hiç tanımıyor ve düşün işte senin ayaklarına her şeyi seriyor. Kısa yolda seni etkileyip kendine bağlamak isteyecek ve hani sen ona bir adım attığında da, bunu da ayrıntılı bir şekilde konuşuyoruz ama sen ona da bir adım attığında işte aynı orada Leyla'nın şey yaptığı gibi işte güzel bir mesaj atıyor Feyyaz'a ve işte Feyyaz ortadan kayboluyor. <laughs> Bu arada sesim iyice gitti şu an büyük ihtimalle de. Size bir erkek love bombing yapıyorsa siz ona bir adım atmasanız bile yani 2 ay sonra 3 ay sonra bir adım atsanız bile bence o adamın ghost olacağını düşünüyorum. Çünkü hani baştan dediğim gibi hani amacı şey hani seni tanımak değil. Amacı şey yani seni etkilemek.
Seni kendine bağlamak. Hani bunu yapmaya çalışıyor. O yüzden de hani işte kendimi ağırdan alayım, yavaş yavaş hareket edeyim dediğinde bile onun ilişki tarzı bu olduğu için büyük ihtimalle sen ona 2-3 ay sonra bile bir adım atsan, beklesen, yavaş olsan, peşinde koşsa bile bence öyle ilişkilerin biteceğini düşünüyorum. Ve bir de son olarak böyle arkadaş ortamlarından değineceğim. Böyle arkadaş ortamları bu arada aşırı güzel bence. Hani dizide gördüğümüz gibi kızlı erkekli samimi, her şeyi konuşabildiğin, aile gibi hissettiğin ama böyle arkadaşlıklarda da maalesef illaki bir kız bir erkekten ya da bir erkek bir kızdan etkileniyor. Özellikle ilişki aradığım bir dönemde bence arkadaş ortamlarında böyle çarpışık mı derler artık, nasıl derler ama böyle ilişkiler olabiliyor. Böyle hisler ortaya çıkabiliyor. Açılsan arkadaşlığın bozulacak ya da açılmasan Sarp gibi şey olacak sana. Sonunda bir patlama yaşayacaksın. Her türlü kötü. O yüzden bence hiç hoşlanmamak <laughs> gerçekten en iyisi ama hani duygu olduğu için de saklayamıyorsun yani, hani yapabileceğim bir şey yok. O yüzden ama Sarp bence iyi yapmış. Yine de hani bayağı süredir hani arkadaşlıklarını sonuçta korumuş ama sonunda da bir patlamış. Dostlarım bu arada arkadaşım aradı. Daha sonrasında gerçekten uzun uzun konuşuruz ama benim acilen çıkmam lazım. Bu çantamı aldım, hemen ceketimi falan alıp çıkacağım. Bu diziden çıkardıklarımı aslında daha uzun uzun konuşurduk biliyorum. Kelimeleri de şu an toparlayamıyorum. Çok acelem olduğu için dediğim gibi. Ve her buluşmaya her influencer gibi tabii ki de geç kalıyorum. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu dizi hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Benimle paylaşmayı da unutmayın. Kocaman öpüyorum sizi. Bay bay.